Merhabalar. Bu videoda Canva'ya iki bin yirmi beş Mart ayında yeni gelen özelliklerden bahsediyor olacağız. Heyecan verici özellikler var. Gelin hepsine tek tek bir göz atalım. İlk özelliğimiz yapay zeka ile fotoğraf düzenlemek üzerine. Şu an için sadece sihirli tutma ve sihirli silme özelliklerinde kullanabilirsiniz. Fotoğrafı seçtikten sonra düzenle diyorsunuz. Sonra sihirli tutmayı seçiyorsunuz. Eskiden öğeleri tek tek tıklamamız gerekiyordu. Bakın buradaki tıklama aracıyla öğeleri tek tek tıklayıp seçmemiz gerekiyordu. Artık mouse'la şu şekilde birden fazla öğeyi seçip tutabiliyoruz. Bir diğer özellik video editörüne geldi. Herhangi bir video ile çalışırken bakın aşağı taraftan artık saniyeleri daha detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Dilersek daha da detaylandırıp bir kesim işlemi yaparken, bir düzenleme edit işlemi yaparken çok daha detaylı çalışabiliyoruz. Yine video editöründe çalışırken daha detaylı işlemler yapabilmemiz için yeni bir özellik geldi. Herhangi bir bileşenin istediğimiz saniyede gözükmesi için aşağı taraftan ayarlamalar yapabiliyorduk. Bakın bileşenleri seçtiğimde eskiden buradaki bileşenleri tek tek görmek biraz zordu. Artık bu kısmı gördüğünüz gibi büyütebiliyorsunuz. Böylelikle birden fazla bileşenin süresini ayarlarken hepsini daha detaylı görüp daha hassas bir şekilde istediğiniz yere yerleştirebiliyorsunuz. Bir diğer özellik yine video editörüne geldi. Artık yüklemeler kısmından kendi yüklediğimiz sesleri iyileştirebiliyoruz. Örneğin bir restoranda ses kaydı aldınız ve arka planda çok fazla ses var. Bakın burada olduğu gibi
Santorini, one of the most breathtaking islands in the Aegean Sea.
arka sesleri duyabiliyorsunuz. Sesi seçtikten sonra üst tarafta bakın sesi iyileştir butonu var. Bunu tıkladığımda yapay zeka bu sesin arka planındaki gürültüyü azaltıyor, sizin sesinizin kalitesini artırıyor. Bakalım sonuç ne oldu?
Welcome to Santorini, one of the most breathtaking islands in the Aegean Sea.
Gördüğünüz gibi sesi çok daha kaliteli ve anlaşılabilir bir hale getirdi. İyi kaydedilmiş bir sesi de çok daha profesyonel hale getiriyor. Yine video editörüyle devam ediyoruz. Canva'da bir bileşenin hangi saniyede gözükeceğini üzerine tıkladıktan sonra bakın bu alanı ileri geri çekerek belirleyebiliyorsunuz. Bunu eskiden yaparken tüm bileşenler aynı renkte gözüküyordu ve hangisinin hangisi olduğunu anlamak biraz zordu. Artık bu alt kısımdan hangi bileşen olduğunu çok daha rahat görüyorsunuz. Mesela burayı değiştirelim. Kapadokya yazalım. Gördüğünüz gibi buradaki bantın üzerindeki yazı da değişti. Böylelikle ekranda hangi bileşenin süresini ayarladığınızı çok net görebiliyorsunuz.
Bu yeni özellik telefona geldi. Diyelim ki birden fazla fotoğrafınız var ve her fotoğrafı ya da videoyu ayrı bir tasarım sayfasına eklemeniz gerekiyor. Basit bir şekilde değiştir diyorsunuz. Hangi sayfaya hangi görseli ekleyeceğinizi seçiyorsunuz ve Canva otomatik bir şekilde istediğiniz görseli istediğiniz tasarım sayfasına ekliyor. Yine video editlerken çok işinize yarayacak bir özellik geliştirildi. Canva'da videoların arka planlarını kaldırabiliyoruz. Daha önce sadece doksan saniyelik videoların arka planını kaldırırken artık on dakikaya kadar tüm videoların arka planlarını kaldırabiliyoruz. Bir diğer özellik akıllı tahtalara geldi. Örneğin akıllı tahtaya bir tane yapışkan not ekleyelim. Bu yapışkan notu çoğaltırken kontrol D ile mesela gördüğünüz gibi hemen yanına ekliyor. Artık şöyle yapabiliyoruz. Bir notu seçtim ve kontrol C yaparak kopyaladım. Mouse'u nereye götürürsem yapıştırdığımda o alanı yapışıyor. Tüm bileşenler için geçerli bu. Mesela kontrol C yaptım ve kopyaladım. Mouse'u buraya sürükledim. Tıklamama gerek yok. Mouse neredeyse çemberler oraya kopyalanıyor. Ayrıca yine akıllı tahtalara gelen başka bir özellik, eğer notların içerisine uzun bir metin yazarsanız ve notları büyütüp küçültmeniz gerekirse yapışkan kağıtları, gördüğünüz gibi yazılar da kağıtla birlikte oranlı bir şekilde büyüyüp küçülebiliyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yenilikler videosunda görüşmek üzere. Kolay gelsin.